Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl oynuyoruz ve bildiğiniz üzere hani mister P çıkarmıştık, Bibi çıkarmıştık. O hesaptayız bugün. Ee, ve yanımda Ramazan var.
Nasılsın abi, iyi misin? Arkadaşlar bu arada o hesaba dar
Ben söyleyeceğim. Darryl çıktı. Evet arkadaşlar.
küçük bir savaş kutusu açtı yukarıdan. Onu açtı.
Ahan da bu. Şu bin iki yüzde olan, şu yetmiş beşten önceki bin iki yüzde olan savaş kutusunu açtım.
Son Darryl çıktı.
Ve şansımıza Darryl çıktı. Hiç de ellemedim. Şu yeni yazısı kalsın diye.
Aynen. Ellemedi abim. Şimdi hadi abi maça girelim hemen.
Tamam.
Sende hangi haritalar var? Hepsi var mı? Aynen.
Hepsi var da hangisinde oynayalım?
Ben vallahi seçtim.
Bence hesaplaşma oynayalım Ramazan.
Ben zaten onu seçtim. Dur Brock'u değiştireceğim.
Ha, o zaman tamam, değiştir çabuk.
<clears throat>
Evet, devam edelim.
Arkadaşlar ben de Penny'yi çıkardım. Az önce mega kutudan.
Aynen. Ramazan da Penny'yi çıkardı. Mega kutu açmış. Penny çıkmış. Penny'si yoktu biliyorsunuz. Belki eski videoya dönüyor.
Ama ben Penny'den daha çok Darryl'yi seviyorum. Darryl çıkabilirdi.
Aynen, daha çıkabilirdi. İkisi de süper ender.
Abi.
Ne oluyor Ramazan?
Az önce dondum da biraz bende.
Ha.
Darryl.
Olabilir, bazen oluyor.
Ben kıracağım. Wow. Nam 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 nam. Nam nam. Hayır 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 öldüm.
Öldü ya.
Nam dalma dalma. Ölüyorsun ölüyorsun.
Ana adam kesti abi. <laughs> Tamam, sorun yok. Ben sesini sıfır yapayım.
Eksi iki yedim. Sen kaç yedin?
Ben de eksi iki yedim. mister P gördün mü neler yapıyor? Ayaklarını yere vuruyor. Evet, devam ediyoruz. Heh, evet sesi de geldi. Çok oldu Ramazan, kıssana şunun sesini. Tamam, kalsın bu kadar.
Hani var bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
O ikisi de bizim. O Penny varmış.
Ben aldım yine. Öleceğim kesin ama.
Ama bir tanesini aldım.
Abi gel gel gel. Her ikisini de ben aldım.
Hayır, bir tane burada almıştık ya. İki, iki, neden iki yüküz o zaman?
Aynen.
Aa, beni öldürdü.
Öldün. Anam. Ölmüyorum. Tamam tamam canımı doldurmuşum.
Tam kenardan vurdu, öldürdü. on bir on.
Şurada doğru.
Ramazan sesini kıs, boş ver, sesi duymasın. İğrenç. Tamam. dört, üç yani gibi.
Aslında güzel ki.
Ben çok sevmiyorum.
Vallahi ben seviyorum.
Eğer istiyorsalar yorumda yazarlar.
Ne var?
Ona göre
Arkadaşlar en son at, abimle beraber attığımız videoyu
yirmi bir kişi izlemiş.
çok iyi oldu arkadaşlar. Bir daha
Tabi tabi başlıkta gizemli ve destansıyı görünce herkes vay gizemli vay destansı deyip girmişler videoya.
aynen.
Ama mister P de
beş like de gelmiş. Yani hiç değilsinden iyidir. Abi sen al.
aynen ben alayım. Sen niye almadın?
Gel koçu koçu koçu.
Ben niye aldım ya?
Onu ben alacağım çünkü.
Evet. Şuraya ultimi atıyorum.
Ramazan dikkat et, şeyi var. Tamam, kalkanı gitti. Hemen şöyle ateş ediyorum ben de. Vur bir tane adamsın. Evet, nerede? Ha, senin yanında var mı? Öldün lan. Benim arkadaşım öldürdü. <laughs> Ben şuradaki Jessie'yi de alayım hemen.
Hizmetkarın.
Jesse ölsene.
Otomatik bas. Otomatik basıyoruz, tuvalete vuruyor.
Tamam. Evet, taretin yanındaydık ya, o yüzden. Tamam, güzel bir birincilik, güzel bir galibiyet.
Başla başlamaz güzel bir birincilik.
Başlar başlamaz olmadı ama.
Aynen ya.
Bundan önceki şeydi ya.
Dur ben karakteri değiştiriyorum ve Jesse alacağım. Jesse değil o.
Jesse. Penny.
Ama Jesse alacağım.
Ramazan'da Ramazan'da bunu yeni çıkardı. Hıy. Tamam, devam edelim hadi.
<laughs> Wii.
Penny demiyor. Penny diyorum ha, Jesse demiyorum.
Hı hı, Penny. Az önce korsan kız.
Devam edelim. Korsan kız aynen güzel oldu, yakıştı.
Yo zaten kendi korsanların yanında büyümüş. Gerçek.
Tamam.
Şeyini izledim ben onu Laz'dan, M B'den birisini izlemiştim. Korsan kızı.
Animasyonunu mu diyorsun?
Hı hı.
Allah, Spike beni öldürecek. Bir dakika.
Ben buradan bir kutu alıyorum.
Tamam, sen al, ben de geliyorum.
Aldım.
Şurada enerji.
Aa burada takım var, dört yüklü.
Selamun aleyküm.
Hem Brock hem de Rosa var, ben ölüyorum.
Ben de geliyorum.
Ah, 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 ah.
Gelemiyorum.
Öldüm.
Geldim, bir dakika. Öl, sorun yok.
Hepsinin canını indirdim. Kesersin ya. Kes lan şu Brock'u.
Ölsene. Ölmedi adam.
Heh.
Ölüm çıkıyor. Enerjileri alıyorum Ramazan, kusura bakma.
Yok yok sıkıntı yok. Yine sen pro oyna.
Rosa burada. Rosa'ya biraz sıkıyoruz.
Hmm.
Ramazan geldi. Hemen herkesi çatır çutur indiriyoruz.
Hmm.
O kolda da vur Ramazan, kestik onu da. Süpersin. Süperiz. Helal olsun. Kendi ultimi de attım.
Anam ölüyorum. Öldüm yine.
Öldün mü? Tamam, sorun yok. on iki yüküm ben zaten. İkisini de alırım diye düşünüyorum. Benim ultim de yardım ediyor.
Hizmetkarların yardım ettiği için.
Hizmetkarlar yardım edin, öleceğim. Evet, onu da kestik. Süper bir birincilik daha. Ne oluyor bize? Güzel gidiyoruz. Tekrar oyna.
Arkadaşlar videodayken mi videoda değilken mi bu arada çok güzel oynadık abimle. Hiç hiç kaybetmedik böyle.
Videoda değildik.
Oynadık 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 ve üst üste bilmem kaç puan aldık.
on iki on üç el oynamışızdır.
Abi ben şu ikisini alayım, sen onu al. Bir tane var orada.
Dur geleyim, yardım edeyim. Orası dışarıda ya biraz. Tamam, aşağı in. Hatta ben şuradaki kutu, kutuyu alayım sen.
Abi bence orada birkaç kişi vardır.
Tamam, kutuyu alamadım ama Shelly'e biraz dalıyorum.
Şöyle mi var? Geliyorum yallah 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 yallah.
Hatta kestim neredeyse.
Yok kesmedim.
bin yedi yüz canı kalmış.
Ha.
Tamam, kestim Shelly'yi.
Hadi anne. Enerjiyi ben alacaktım abi, niye alıyorum?
Ben aldım. Şurada bir Mike var.
Hızlı koş. Marka kessene. Dur o enerjiyi ben alayım.
Tamam, sen git onu al. Ben şuradan Mike'ı kestim.
Ay Primo geliyor. Abi abi.
Geliyorum.
Ya ben alamadım.
Tamam, bir şey olmaz. Şöyle Primo'yu da kestim neredeyse.
Ben Primo'yu ve şey öldürdü beni.
Tamam, Primo'yu da aldım.
Abi yükünü alma. üç kalmış.
He, doğru.
üç saniye kalmış.
Keşke almasaydım, doğru diyorsun. O da benim hatam oldu. Bakıyoruz Poco nerede? Evet, burada Shelly varmış. Hemen.
Yine kestik.
Buradan Poco'yu da alıyoruz.
Az önceki şey lan o senin.
Yine birincilik.
Başta saldırdığı şey o.
Ha, aynen olabilir.
Poco'nun arkadaşı.
Evet, on rütbe oldu bizim mister P'miz.
Benim kaleyim.
yüz yıldız puanını da alıyoruz. Cebimize indiriyoruz. Öbür
Ben de Alprocuğumla oynayayım.
videoda mı videoda değil mi bilmiyorum ama beş yüz yıldız puanımız var diye buradan bir tane büyük kutu açmıştım.
Evet videoda videoda.
Videoda mıydı? Pek hatırlamıyorum. Ee, şimdi Darryl ile oynayacağım. Darryl.
Hmm, bir dakika abi sen oyna. Ben şunu yapıştır.
Ne yapıyorsun?
Penny şey verdim de güç bana.
Ee, aa, bizde de yetmiş beş güç puanı varmış. Dur bir dakika. Kime vereyim bunu?
Bence yeni çıkana ver. Darryl'e. Darryl bayağı iyi. Ya da mister P'ye var, mister P.
Bir dakika, mister P'den bakmam gerekiyor.
Ne ne?
Dur bir dakika, hemen bakıyoruz. mister P yedi yüz vuruyor vuruş başına. Aslında yedi yüz vuruyor da sekti.
Ama o kendi hem ultisini bir şey yapacak.
Hayır, hey dur dur. Sektikten sonra üç yüz vuruyor. Yani nasıl desem bin vuruyor. Ee, sekmeden önce üç yüz vuruyor, sonra bin, yedi yüz vuruyor, bin vuruyor. Kutuları o yüzden daha çok. E, mister P'nin yardımcıları da iki yüz altmış vuruyormuş.
Abi ama bu dolar ikinci yere gitmeye başlar. Baksana yirmi.
Shelly'e verseydik.
Ha mister P'ye ver ya. mister P. Benim günüm için.
İyi tamam, senin, senin için mister P'ye veriyoruz.
Yükseltirsin hem.
Paramız ne kadar var onu da bilmiyorum. elli iki lira varmış. Bir kere yükselteceğiz. Belki de iki tane.
Tam bir tane, tam bir tane.
Bir tane, bir tane de. Aa, kaç lira yetmiş?
Bir dakika, yükseltince ne oluyor?
otuz beş daha çok vuruyor.
Hmm.
yüz altmış canı daha çok oluyor. Yardımcısı üç yüz vurmaya başlıyor.
Onu iki yüz yetmiş üç vuruyormuş.
Şimdi az önce iki yüz altmış vuruyordu.
Aa, ortaya gidelim, ortaya, ortaya, ortaya. Ortaya abi.
Ramazan tamam. Aa, sen Primo'yu mu aldın? Ben Primo'yu aldığını görsem Darryl'i almazdım.
İki saattir ben Primo'yla duruyorum ya.
Ama ben de iki saattir mister P'ye bakıyorum. Çatı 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 çat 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 çat. Çok hızlı indirdik. Tamam, süpersin. Süperiz. Şuradaki Jacky ile
Hep de süpersin diyorsun he.
ben de süperim değil mi?
<laughs> Aynen.
Ölsene. Öldürdüm.
Hep bana yapma yani.
Öldürdüm. Ben öldüm.
Kendin de iyi oynuyorsun. Sen al, sen al.
Gel şu ben mi alayım sana?
Sen daha güçlüsün. Anam Barley aldı. Keser miyim?
Bilmiyorum. Ben şuradaki Brock'u kestim.
Keserim tabii.
Sen de onu mu? Yok, ben Brock.
Onun arkadaş, onun arkadaş Barley'i kestim ben.
Ha, ben de Brock'u kesince bitti, tamam. Evet, ee, ne yapalım?
Ben Barley'i çıkartıyorum. Bunu aldım.
Ee, sen onu mu aldın?
Hı.
Hmm, tamam oynayalım, neyse boşver.
<clears throat>
What don't you some? Öyle bir şey diyordu galiba.
Aynen aynen. Lan sen vur.
Nereye gidelim? Ortaya gidelim mi?
Bak burada iki kişi var, çok kolay keseriz.
Hmm.
Enerjileri yok. Diyecekken ortaya onlar aldı. Süpürdü.
Boş ver. Keseriz keseriz.
Ay.
Onu biz kestik. Ben Barley'e gidiyorum.
Abi.
Ölsene. Ana Barley beni kesti.
Benim de bayağı az.
Emir bir tane başka bir Jackie Barley'i kesmiş. Git dal git dal git dal.
Abi.
Kesersin onu. Vur bir tane daha.
Abi sen ne ben çaldı olanları sen bana söyle. Neyi görebiliyorsun ya sen.
Aha tamam. Derken geri döndüm.
Bir dahakine öyle yapalım. Tamam onu ben alıyorum.
Tamam sen onu al, alacaksın zaten. E, neredeler peki?
Ama gördüm.
Ha.
Abi sen de onu al bence.
No. Otellerden geçemiyormuş muyuz? Oha adamlar dokuz yükmüş.
Geçemiyor. Ben öldürdüm birisini.
Geli ben geliyor.
Kendimi öldürdüm abi.
Jackie miydi o da?
Ee, beni
İkisini de Ramazan kesti. Ben hiçbir şey yapmadım. Evet yine birincilik. Yine bir proluk. Ne diyeyim ne diyeyim. What's on Kingston. Böyle bir şey diyor.
takılma abi ya.
Tamam sen onunla oyna da ben başka bir şeyle oynamak istiyorum.
Sen birbiriyle oyna ya. Ya da dur ben uzun menzil alıyorum.
Yok. Ben bu ben ben Brock'la oynayacağım.
Ya da iyi tamam sen. Var ya tam ben de bunu alıyordum.
Hmm.
O ortaya süpürelim.
Süpüremeyiz, çok uzak. Biz gidene kadar alırlar.
Ben hızlı koşuyorum, ben alırım.
İyi tamam ben de geliyorum peşinden. Ama
Bak geldik bile. Herkes yanlarındakileri alıyor. Dur bunu da alayım da. Boş boşuna kutu kalmaz.
oha lan kim aldı onu?
Şurada Barley gibi birisi aldı. Aa, onlar almış. Bize bırakmış. Sağ olun gençler.
Şurada onun arkadaşı, onu da keselim.
Abi sen şu kutuyu al istersen.
Tamam öyle yapalım. Aldım. Arkadan Jackie geliyor bir tane.
Tamam sen onu kesersin.
Ben nasıl keseyim onu Ramazan?
İnşallah. Anam şey geldi. Anam.
Önümde önümde Brock, arkamda Jackie.
Nesi geldi?
Evet şuradaki Jackie'ye bir ulti attım.
Anam.
Ölme Ramazan. Ölürsen de sorun yok.
Ö ölmedim. Ama Tarık'ı öldüm. O ekibi kestim ama Tarık'ı kaldı. Tarık de bana tek attı. Çünkü yüz canım kalmış. Abi en üstte kalıyor. Orada biz üç tane dört tane enerji var.
Olabilir.
Benim enerjim.
Hiç, hiç umurumda değil enerji. Ha yük.
Hı hı.
Dur ben gideyim hemen alayım.
Sen git onları al, ben de şunları.
Senin de kalkanın var şimdilik. Vur. Aha buldum. Dört tane varmış. Ramazan beni öldürmesin bunlar şimdi.
Öldürmez öldürmez. Hem senin canın hızlı doluyor. Hem de onları öldürür. Geliyorum abi. dört, üç, iki, bir geldim geldim. Sıkıntı yok.
Allah ölsene artık.
Sıkıntı yok.
Vur. Vur adamsın.
Her yer enerji oldu.
Adamlar bizden daha daha çok yüktüler ama yine de biz kestik.
dokuz artı abi.
Ramazan üçlü bir şey mi oynasak şimdi? Mesela Pit Shop oynayalım.
Çap ne ya?
Soygun Pit Shop. Pit Shop.
Ben benim görevim var abi şunda.
Neydi?
Açtım.
Ödül avında mı?
Hmm.
Tamam olur, fark etmez.
Bir dakika ben görevlerime bakayım. Ödül avında var bir. Be neydi? Ödül neydi? Bir dakika görevime bakacağım.
Sen görevine bak.
Ödül avı görevi.
Ben de ödül avında neyle oynayabilirim diye bir bakayım.
beş maç kazan var.
Tamam, ben ödül avında Jesse ile oynayacağım.
Tamam ben de bunu da oynayayım.
Bence güzel bir ikili olduk. Yanımıza gelen güzel bir e, böyle tank bir karakter gelirse yanımıza canı çok, mesela Shelly diyecektim ki Shelly geldi.
Mister P geliyor.
E, bence güzel iş başarabiliriz. Rakibimiz Leon da olsa Piper da olsa değişmez.
Ama Poco'yla bu olsa değişir işte.
Yo, yine değişmez gibi.
Lan abi iki tane can veren olmaz ki ya. Tam yüz cana kalmıştı.
Aa, Poco can bastı.
Ne Poco can bastı. Sonra tam ne yine yüz canı kalmıştı şeyin. Ne ulti şey.
Hemen.
Ne ultisini koydu. Yine yapamadım. Sonra beni kesti.
Ben buraya taret attım.
İşte keseme yapamayız dedim.
Yo, kazanıyorsun şu an.
Aba ba ba.
Ramazan bence bulaşmasaydım keşke.
yedi yedi abi kaç geliyor?
Kaçmaya çalışıyorum da. Kestiler.
Aa, siz kimsiniz lan abim kesiyorsunuz? Hangisi kesti?
Bilmiyorum Ramazan. Poco kesti Poco.
Lan Poco'da can bastı, yüzü canı.
Ölsene Poco.
Kestim Poco'yu.
Ben kestim ben.
Eee, bu beni kesti.
Tamam, biz bizi kestik.
Öndeyiz.
Şu an öndeyiz aynen. on beşe on üç. Şöyle taretini kırdık neredeyse.
Dur ben şunları çekiyorum abi.
Kıracağım ben taretlerini.
Tartını kırdık derken.
Taret şey Pem'in ultisini diyorum.
Hı. Allah boş boşuna bastım. Şu şeyi Bibi'yi öldürmeye gidiyorum.
Ben de geldim, tamam süper. Ben çalmış gibi oldum ama pardon.
Sıkıntı yok. Anam öldüm. Abi öleceğim abi. Abi öleceğim abi.
Geliyorum dur sen.
Abi öleceğim abi.
Tamam artık bir şey olmaz. Poco bin vurmuyor. Oha çok vuruyormuş. Beni kestiler.
Ben de iki kişiyi kestim.
Adamsın. yirmi sekiz olduk. yirmiye yirmi sekiz kazanıyoruz. Taretimi şuraya koyuyorum.
Koy koy.
Evet şöyle ortalığa koydum.
Koy koy. Koy koy. Koy koy.
Oha ya, şansa bak.
Şeli keser. Kesti onu Şeli.
Öyle değil. Şimdi aralıklı ya. Bir ulti attı. Hep bana vurdu. <laughs> Ölsün artık Pem Pem ölümsüz. Ha, öldürdüm. Ölün.
Lan.
Tamam, hep beraber kazandık. otuz yediye yirmi iki bence.
Yine kazandık. Yine yıldız oyuncu benim.
Aa, yine Ramazan oldu. Bence güzel kazandık. Güzel galibiyetti.
Tekrar abi.
Tekrar yok. Ben baş...
Tekrar.
Hadi. Ben başka bir şey alacaktım ama.
Güzel güzel.
Evet, Shelly'yi bekliyoruz. Shelly oynayacak mı?
İki maçım var. Aa o da oynadı.
Oynadı Shelly de.
Abi üç maç kazanmamız lazım.
Kazanırız yine. üç maç kazanmamız lazım. Tamam.
Ay iki.
iki.
Tamam, hallederiz.
Shelly neyse boş ver.
Arthur. Oo, çok güçlü takım ya.
Çok güçlü.
Oha lan, yok ettik.
<laughs> Hepsini ben kestim.
Sen gittin ortalarına, ben de böyle vurdum. Hepsine aynı anda vurduğu için.
Aynen. Çok güçlü dedin kestik abi. Bunlar güçlü mü?
Pem'i de kesersin şimdi.
İyi kestim.
Aslında güçler. Üçü bir arada geldikleri için biz de üçümüz bir arada olunca
Üçü bir arada. Abi, üç, abi üçü bir arada kahve verir misin?
yok Ramazan kalmadı.
<laughs>
Aha Ramazan biri arıyor. Götürsen.
Benim arıyor.
Evet hadi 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 hadi. Ha, tamam Ramazan dondu kaldı. Annemi biri aradı da. Evet ah be. Sprout'u öldük ya. Adını da Crow koymuş. Hadi Ramazan birini kesti. <laughs> Ramazan oyunda değil ki şu an. Şey kesti onu. Bot. Ee, şöyle koyuyorum. Ölsene artık. Tamam öldürdük Sprout'u. Ramazan değil bot oynuyor. Bunu da kimse bilmiyor benden başka. Ölsene. Ölmedi. on iki canla kurtuldu ya. Ama bu haksızlık değil. <laughs> Evet değil biliyorum. Evet bunu buraya atıyoruz. Sen ölsene, ölsene, öl, öl artık. Tamam onu da öldürdük. Mike de öldü. Süper oynuyoruz şu an. Sakın ölme derken Shelly'yi kaybettik. Shelly öldü. Evet burada böyle Ramazan'ın eksikliğini hissediyorum yani. Öleceğim şimdi. üç yük verdim onlara. kırk bire otuz yedi kazanıyoruz. Çok güzel kazandık yine bence. Şöyle bir ultimi salladım. Öl Dynamike. Öl Dynamike derken kırk bire kırk bir. Hemen Dynamike kesmeliyim. Maç bitti. Aha kırk üçe kırk bir tamam. Bizimki birini kesmiş. Aa ben oldum. Yahoo! Biz olduk. Şu an Ramazan çevrim dışı, o yüzden savaşıyor mu? Çıkalım. Bak. Ramazan Muro çevrim dışı derken. Ha tamam. Ramazan oyunda kaldı. Oyundan attı gibi. Tamam anladık. <laughs> O zaman başka bir şey yapalım. Ee, tamam bununla oynayalım. Zirvede değil. Ee, elmas kapmacada buz kulede oynayalım.
Geldim arkadaşlar.
Ha, Ramazan gel, o, gel gittin Ramazan.
Yok yok ben geliyorum.
Tamam Ramazan davet edelim hemen. Geldi gibi.
Ben davet edeceğim. Dur dur. Ben davet.
Ettim bile. Tamam Ramazan.
Yanlışlıkla oldu gerçekten.
Ehe yanlışlıkla olmuştur.
Tamam. Şimdi
Ben ben benim kaptan olmak istiyorum.
elmas kapmacı oynayalım.
Hayır, benim görevim var.
Hangisinde görevin vardı? Ödül avında.
Soygun. Hayır, ödül olay.
Ha, tamam.
İki maç kazanmak lazım.
İki maç kazanmak kolay. Ben Brock'u alıyorum.
Az önce kaybettiniz değil mi?
Kazandık tabii ki de.
Ama ben saymadım çünkü ben şey çıktım oyundan.
Yo, saydı ki senin yerine bot oynadı.
Oynadı biliyorum da.
Saydı ama.
Saymadı.
Göreve baktın mı?
Görev ben oyunun içindeyken çıktım.
He. Dağılmış bunlar. Keşke dağılmasaydılar. Ramazan yardım, benimki çok yavaş doluyor.
Geliyorum.
Hadi. Kestim, tamam.
Benimki de yavaş doluyor aslında. Abi hadi.
Ulti.
Abi canım elli dört. Herkesi kesiyorum.
Tamam. Ben de Ramazan. Ben de dört yük oldum. Bin... Hayır.
Dört yük derken.
Hayır. Dört tane kişi kestim işte. Dört yıldız.
Ah, ölüyorum.
Öldüm. Tamam, sorun.
Oysa ki bende bin tane şey var.
Ne diyorsun ya sen? Tamam. Ee, evet. Hadi. Şöyle bir ulti. Ah be.
Ben kestim abi.
Boşa gitti ultim.
<laughs> Helal et.
Hayır, ben onun ultisi beni kesecek. Kesemedim. Kesti işte. on üçe on iki şu an kazanıyoruz. Bence bu eli de kazanırız diye düşünüyorum ama bakalım ne olacak.
Herkesi kestim ya. Ben kestim onu. Ben.
yirmi ikiye on iki bayağı iyiyiz. Şuraya şöyle bir ulti çakıyorum.
Easy da demek istedin.
Easy ne Ramazan? Easy normal demek. İyi demek. Kolay demek. Pardon. Ben de her şeyi karıştırdım.
Kolay da işte.
Evet.
Biz şu an e, bro, boya aynı şeydeyiz yıldız.
Ben vuruyorum sizi, siz kesiyorsunuz.
Ab, hmm.
Böyle iş mi olur ya?
Ben bir kişi daha kestim. Hala aynıyız. Ben kestim tamam.
Ramazan'a bakın ya. yedi tane kişi kesti, ilk de ölmedi. Şöyle bir ulti. Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Teşekkürler.
Ben öldüm gene. <laughs>
Hayır. Hayır.
Ölsen de bir şey olmaz. Onlar daha on beş.
Ölmedim, kestim. Ama öldüm.
Süpersiniz ama sorun yok. Şöyle bir ulti. kırk dörde yirmi sekiz.
Bu öldü mü abi bu arada?
Öldü.
Ama yıldız oyuncu benim. Bir maç kazanmak kaldı.
Bir maç mı kaldı?
Hazır hemen.
Hemen hazır verelim. yirmi bir dakika olmuş. E, bu kadar yeter herhalde Ramazan. Bu elden sonra bitirelim, evet.
Bitirelim.
Çok da uzun olmasın videolar. Sonra yüklemek uzun sürüyor.
Evet.
Hem de sıkıcı olmaya başlıyor.
Talihsizlik de oluyor bazen uzun olunca.
Aynen. Hem de bazı yerden sonra sıkmaya başlıyor. İnsanlar izlemekten sıkılıyor. Uzun videolardansa daha kısa videolar daha çok izleniyor.
Ama eğlenmenizi neydi? Eğlenecek bir videolar yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet, eğlenmenizi istiyoruz.
Sizin için.
Eğlenmeniz için yapıyoruz bu videoları. Boş boşuna yapmıyoruz.
Konuşamadık. Konuşamadık. İkimiz de gitti. Gel lan, gel lan, ben geldim, kaçıyor. Gel lan.
Tutturamadım. Ölsene artık. Aa, yine olmadı. Kardeşim bir ölsene, ölümsüz.
Abi şu an alt, üç kişi az önce daldı bana.
Hmm, kaç saniye önce?
Ay iki kişi daldı bana. Brock'la şey ne bir Brock'u kestim ama şey kesemedim. El Primo'yu. Ulti attı çünkü.
Ben de ulti attım. Boşuna attım ama ben.
<laughs> Gel buraya ben, ben
Ben hep boşuna ulti atıyorum ya. Birileri yüzünden boşuna oluyor işte. Normalde boşuna değil de.
Ha, benim yüzümden her zaman.
Ben biraz burada hemen canımı doldurayım.
Gel El Primo, sen de keseyim bir zahmet ya.
Sen onu kesemezsin.
Kesemedim. doksan beş kaldı adamın.
yirmi yediye yirmi bu sefer kaybedebiliriz. Ama kaybetsek de sorun yok. Zaten zaten çok al, alacağımız kadar kupamızı aldık.
Şu abi te, abi sen benim işimi zorlaştırdın var ya.
yirmi sekize yirmi dokuz bir. Hadi öl.
Kes şu Brock.
Dur geldim. Hayır. Öl. Öl.
Siz onu kesin hemen.
Kestik vallahi kestik.
Aa yok.
Şuna ulti attım.
Öldüm.
Öldürdüm. otuz beşe otuz beş.
otuz beş otuz beş.
Ölmeyin. Öldürün.
Kesen kazanıyor.
Al. Kestiler, kazandılar. beş saniyede kimseyi kesemeyiz biz. Ölsene, yok. Ölmedi.
kırk dört oldular ne ara.
Seni de kestiler ya Ramazan.
Evet.
Neyse bu, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Yeter değil mi?
Yeter.
Ee, o zaman şöyle yapalım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.